Merhaba. Böyle olmaz. Bugün Lego'nun Advent Calendar'ını açıyoruz. Tada! İçerisinden 24 farklı ürün çıkıyor. Karakterler de var, aksesuar ürünleri de var.
Evet.
Kaç tane neyden çıkacak bilmiyoruz, bakacağız. Böyle bir paketlemesi var.
Arkasında işte.
Zaten buradan açılıyor. Burada kutular var.
Biz de ilk defa açacağız.
Yani 5 gündür bu anı bekliyoruz. Şimdi karma karışık bir şekilde açmaya başlayacağız. Sırayla gitmeyelim bence.
Bunu mı açıyoruz?
Evet, patlat. Evet. İlk kaç açtın?
4.
Kaç çıktı?
Kaykay. Çıktı aynen kaykay.
Aynen, sen onu yap şimdi, aç yap.
Basit bu.
Ben ilk aldığımda da demiştim ilk 22 açacağım diye.
Neden 22? 22'nin özel bir sebebi var mı?
Bilmiyorum, 2 ve 2.
Sana Noel dayı çıktı.
Bence tren bu.
Olabilir.
Bilmiyorum, yapınca göreceğim. Yapılışını bilmiyoruz ama.
Ne olacak? Ama bu benim adamım olması lazım. Kaykayını yaptım. Üstüne adam binmesi lazım.
Adamın da çıkacak işte.
Adamın kaskı bu. Adamım nerede ama?
Çıkacak içinden bir yerden çıkacak.
Kaçtı adam?
Bilmiyoruz. Nereden bilmiyoruz?
Bileceksin.
Patlat. 1. Ne çıktı?
Hı hı.
Aa, burada kapaklarında yapılışları varmış.
Aa.
Yapılışını bilmiyoruz ama.
Ne olacak?
Bak 2'den böyle kaykay çıktı.
Benimki kaykay işte.
Şimdi de kumandalı araba çıktı o zaman.
Kumandalı araba çıktı aynen.
Tamam, onu yap.
Peki be.
Ne çıktı?
Tekerlekli sandalye gibi bir şey bu.
<laughs> Bebek arabası mı acaba? Evet, bebek arabası.
Evet, aynen.
22.
Aha adam çıktı.
Hangi adam çıktı?
Oha çok küçükmüş ama bunlar ya. Ben bunları büyük sanıyorum.
Ama çünkü o bebek çıktı.
He, o.
<laughs>
Ben de diyorum normalde daha büyük oluyor bunun adamları.
Bebek çıktı.
Hı.
Bebeği yap da gösterelim.
Bebeği hatta kaykaya oturtturacağım.
Çok tatlı bir bebek çıktı.
Bu da biberonu. Burnundaki şey mi?
Aç bakalım.
Evet, 8'i açmak istiyorum. 8 nerede kız? Ne çıktı? Scooter mı? Çok bu yapılı geldi ya.
Evet.
Bu bir olayı.
Scooter çıktı. Göster paketi o zaman.
Yani paketi böyle direkt.
Bu kaç? 23. Kızak çıktı.
Kızak mı çıktı?
Evet, karda kaymalı kızak çıktı. Böyle bir kızak çıktı. Bunu bebeğe oturtabiliriz.
Oturmaz o ya. Sığmaz o.
Evet, bu bebek için biraz büyük bir...
Çok güzel. Al bak bakayım. Aa oturur.
Oturur tabii. Bebeği de üstüne oturttuk, şuna bak. Çok tatlı.
18 açmak istiyorum. Geyik.
Geyik mi?
Oturulan geyik üstüne.
Ha.
Bence.
9'u açacağım.
Hiç insana karaktere de karakter.
Ne çıktı?
Kahveli adam çıktı. Bebeğin babası olsun bu.
Aa bak bu büyük işte komacam.
Evet. Kahveye bakın.
Nasıl odaklanıyor?
Öyle değil. Bunun arkasına elini koyacaksın. <laughs> Kameranın önünde. Çok tatlı. Dışarıda oturarak falan bir masada yapılacak bir şeymiş ama
Biz yine bence iyi yapıyoruz şu an.
bence de çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Bak ayağında da
18 hala yapamadım.
böyle bir adam çıktı. Bir de kreması vardı. Kapalı çöktüm. <laughs> Sen ne yapıyorsun şu an?
Ben 18 yapamıyorum yarım saatten beri. Buraya bakacağım. Oh! Oh! Ya no.
Şu an kaybolan parçayı arıyoruz. Bütün Lego serüvenimiz bitmiş gibi oldu. Bir parça gitti, kıyamet koptu. Bulduk onu. Benim koltuğumun altına gitmiş.
Ulan ya.
Devam dostum. Her şeyi yerle bir ettik. Ben 19 açıyorum. <gasps> Kardan adam çıktı. Kardan adamı buldum.
Oo.
Hemen yapalım. Bir bakabilir miyim? Bak yüzü yok.
Yokmuş.
Yüzsüz bir kardan adam bu.
Keşke yüzü olsaymış ama niye onun yüzü yok?
Evet bence de.
Bak geyik oldu bu. Oh, oh, bindiği kızaklı geyikli kızak mı?
Aynen evet.
Geyikli kızağı.
Sen Noel dayısın. Böyle bir kardan adam çıktı. Çok tatlı.
Güzel. Ben
Dur. Aç bakalım. Kaç o?
6. Aha.
Ne çıktı?
Ben direkt bir şey çıktı bu. Yine mi kızakımsı bir şey bu ne?
Öyle bir şey çıktı.
Hayır bu şey suda giden bot. Telsiz oyuncak.
Suda giden bot burada ne arıyor?
Bilmiyorum. Böyle sizi var. Yat gibi suda gidiyor. Yelkenli bot gibi. Evet yelkenli bot bu.
Saçma bir şey ama bu bunun için saçma bir şey. 15 açıyorum.
Evet su ne alaka değil mi? Helikopter falan olsa ne?
Tavşanı buldum.
Ama tavşan ne oldu? Aha.
Tavşanı buldum. Aa, bu tek parça.
Kendine bulmuş.
Çok tatlı.
Kendini mi buldu?
Manifestlemiştim. Tavşanı ben bulacağım.
Nereden bakın?
Yani o böyle olsun istemiştim. 16. Nedir?
Neyi buldun? O şey bu da işte snow şeyi. Snowmobile.
Karda giden bir araç. Bu çok parçalı.
Şey var ya.
Şimdi bunu yapacağım.
Motor gibi olan var ya paletli. Karda gidiyor.
Evet anladım tamam. Şöyle minik de bir kaskı var. Onu karakter çıkınca artık karaktere takarız. Oyuncak gemi biraz ilginç getirmiş.
Ama hediye veriliyor ya insanlara.
Ne oldu? Sen gene bir şey mi düşürdün?
Küçük fazlalık düşürdüm. Bulmak istiyorum.
Evet, karda gerçekten giden bir araç yaptım. Ben şimdi 5 numarayı açıyorum. <gasps>
Hep adamları buldun sen de. Ben bir bebeği buldum.
Nerede bu? Sen de aç.
Ben de.
Gel aç. Ben de adam bulacağım buradan.
21 Diyarbakır. Ne açtım ben?
Ne açtı? Adam açtım bence.
Aha. Yok be, kurşun asker.
Kurşun asker. Fındık kıran öyle bir şey.
Aynen. Fındık kıran.
Bu çok randımanlı iki paket oldu.
Evet.
Kötüleri biz baştan açmışız. Mesela. Ah! Oyuncaklar canlandı.
Hı.
<laughs> Böyle bir asker çıktı. Aslında biri fazladan çıktı ama biz çift kılıçlı yaptık.
Aynen, çift kılıç yaptık, doğru.
Bu da hanımefendi.
Sen 13 mü açmıştın? Yok.
Böyle bir kadın hanım çıktı.
Daha bir sürü var ya.
Sıradaki.
Ben 13 açmak istiyorum.
Tamam, ben de 14'ü açıyorum. Ne çıktı? Sen baktın değil mi?
Göz ucuyla baktım.
<laughs> Bana ne çıkmış? Karta giden yine bir araç çıktı. Bunda da hile yapmazsın ya. <laughs> Aa! Çarpıldım bak.
Buldun mu? Süper.
Hem de çok önemli bir şeye düşmüş.
Evet. O yüzden.
Çörek.
Çörek istiyorum. Hı.
Bu arada bu setlerin farklı versiyonları da var. Harry Potter, Örümcek Adam, Friends, Star Wars gördüm ben, bu kadar gördüm. Ama biz herhangi birine ekstra bir aynen hiç, yani herhangi birine ekstra bir ilgi duymadığımız için klasik Lego City'nin kalenderini aldık.
Yani yılbaşı kalender olarak değil mi?
Kalender. Böyle bir oyuncak gibi bir şey çıktı. Bu da onun telsizi.
Ya bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bu 13 hatalı bence.
Neden?
Mesela nasıl yapılacak o şimdi? Mesela şu, bu nasıl orada duracak?
Ver bakayım.
Öyle, aa tepeden bastırıyorsun direkt diyeceğim.
Evet. Bence öyle.
Öyle mi?
Evet.
Aa tamam. Hatalı diyoruz.
Hemen, hemen, hemen bir kötüleme. İstediğini biliyordum. Elinden aldığım için üzüldü. Paten yapan ve çörek tutan bir hanımefendi. Bu ne?
Dandirikus bir şey çıktı.
Kedi.
Kedi çıktı.
Hiç de dandirikus değil. Kedi çıktı. Ama zaten hazır. Yanında balık ve mama kabı var.
Evet.
Böyle hazır çıktı.
Ben de bu kaç?
Olabilir.
Bu kaç?
Bir. Bir numarayı sona bırak. Ne çıktı? Bir şey çıktı. Bir şey çıktı zaten.
Köpke mamatası ve
O da hazır. Böyle. Ve kemikleri.
kemik şeylerini kır.
24'ü açıyorum. Sonuncuyu.
Hı.
<gasps> Noel Baba çıktı.
Noel Baba'yı mı buldun?
Noel Baba'yı sona koymuşlar. Sen de seç bir tane.
2.
O ne?
Ne bu?
Vinç.
Vinç. Oyuncak iyi severim.
Hadi yapalım. Belki Noel anneyi sen bulursun.
Olabilir.
Umudunu kaybetme dostum. Bunu eline koyabiliyor musun? Hemen gösteriyorum. Çok tatlı. 24 numaradan çıktı. Elinde de çuvalı var.
Evet, Noel Dayı baya güzel.
Bu ne? 7 mi bu?
Bir o.
Aa, bir niye burada? Ben biri açtım zannediyorum.
Ben 3'ü açmışım. Ne buldun? Hmm.
Kıvırcık bir bey buldum.
Hmm.
Bu da evin ergeni galiba.
Olabilir.
Çok güzel olmuş o da be. Bayağı güzelmiş.
<laughs> Ding ding ding.
Öbürlerine de takabiliyorsunuz yedek parçaları.
Tabii, aha vereyim. Eline de cookie vereyim.
Fazladan niye bu kadar kızak yapıyor? Borçlu bu.
Cookie'li kızak yapsın.
<laughs> Çok tatlı oldu.
Bir de ekstra bir şeyler daha vereyim ben onu taksın.
Öbürlerinden çıkan ürünleri koyduk.
<laughs> Bir şeyler habire bir şey verip taktırasım geliyor.
Atkısı. Aynen. Mesela şey telsiz falan var yedek. Elinde telsiz verelim, kaybolursa başkalarının arasında.
<laughs>
Çok ciks bir bey oldu.
Telsiz adamdan.
Süs. Süs. Evet. Ben 20 açacağım. Seç. Sen kaç açtın?
3 17. Aha.
Ne o? Ne o?
Ablayı buldum.
Ben de bir şey buldum. Ağaç mı? Ağacı mı buldum?
Evet ağaç. Yok be, öğretmen gibi bir şey bu.
Hayır, Noel anne o.
Yalan.
Öğretmen, Noel öğretmeni.
Şuna kırmızı bir.
O, direkt sen Noel anneyi düşün.
Evet.
Çok güzelmiş be.
Hmm.
Eteği var. O ayaklı değil. Çok tatlı.
Yeşiller fazlalık ya.
Aynen.
Ton fark.
Yani yılbaşı ağacı pek yılbaşı ağacına benzemedi ama güzel.
8 kaldı.
8 açmışız.
Hayır. Hepsini açtık.
Bitti.
Ne oldu? Bir şeyler olması lazım.
Hayır.
Bitmez, bitemez.
Kutumuz bitti.
Mahvederiz.
Tükendi. Tüm ürünleri yaptık. Nasıldı? Evet, kutuya puan verelim.
Randıman yüksek ya. Bir de bu normalde diğer mağazalar 2200, 2300 falandı.
Evet, biz kendi sitesinden aldık. Kendi sitesinde 1000 liraydı.
1000 liraya.
Ama sevgili Lego Store, neden kargon 130 TL?
Bir kargosu var.
Biraz kargo ücreti yüksek geldi bana. Bu arada D&R'da öbür setler vardı. Lego City yoktu ama öbür setler daha uygun fiyattaydı D&R'da. 800 küsür falandı.
Kaç para? Valla.
Evet.
Aa.
Star Wars Friends falan vardı orada. Ama biz Lego City alacağımız için kendi sitesinden aldık. Yılbaşı teması haline getirebilirsiniz yani Lego setlerinizi. Değil mi?
Evet.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir diğer kutu açılımlarında veya başka keşiflerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.